Bazı insanlar diğerlerine göre çok daha güçlüdür. Bu insanlar iş arkadaşlarınız, aile fertleriniz, dostlarınız olabilir. Korkusuz, güdümlü ve baskındırlar. Hatta bazıları lider olma eğilimindedir. Toparlarsak bu insanlar güçlüdür. Bu videoyu izlerken etrafınızda olan bazı kişiler aklınıza gelmiş olabilir. Belki kendinizden bile bir şeyler bulmuşsunuzdur. Gelin hep beraber 4 güçlü burcun hangileri olduğuna bakalım. Bu burcun ruhu macera ve enerjiden beslenir. Gözü kara denecek kadar korkusuzdurlar. Kafalarına koydukları şeyleri yapmak için canla başla çalışırlar. Fakat bu burçta doğanlar oldukça dik başlı ve inatçıdırlar. İsyankar bir ruh hali içinde olmaları onları zaman zaman sıkıntıya sokabilir. Bu burca dahil olanların oldukça ısrarcı ve bir o kadar da güçlü oldukları çok aşikardır. Ayrıca kibirli olmasalar da zekalarından oldukça emindirler. Özgüven onların en değer verdikleri şeydir ve güvensiz de değildirler. Bu özgüven onların her işe yatkın olmalarını sağlar ve oldukça azimlidirler. Öte yandan arkadaşlarına ve ailelerine karşı son derece talepkar olabilirler. Eğer bir yengeç ile çalışıyorsanız işleri çok yakından kontrol ettiklerini görürsünüz. Zodyak kuşağının belki de en güçlü burcu Aslan'dır. Doğuştan liderlik vasıflarıyla doğarlar. Muhteşem ve baskın bir kişiliğe sahiptirler. Karizmaları çok yüksektir ve istedikleri şeyleri elde etmek için nasıl bir strateji geliştirmeleri gerektiğini çok iyi bilirler. Kalbinizi bir hamlede çalıp fikrinizi bir hamlede değiştirirler. Fakat bu burca sahip olanlar birçok güçlü liderin düştüğü tuzaklara kolaylıkla düşebilirler. Gururlarına olan düşkünlükleri onlara sıkıntı çıkarabilir. Akrepler ruhlarının yoğunluğu ile meşhurdurlar. Kararlı ve bir o kadar da tutkulu bir kişiliğe sahiptirler. Hedefleri motivasyonlarıdır ve hedeflerini akıllarında tuttukları sürece ayakta kalırlar. Fakat başkalarını eleştirmek konusunda son derece kibirli ve utanmaz olurlar. Bu nedenle bazen onlarla başa çıkmak bir angarya haline gelebilir.